Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5'in 4. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Bir üstümüzü değişelim. Kaç bölümdür aynı şeyi giyiyoruz. Allah dur, kol takıldı. Buradan bakalım. Ha bu tamam. Pardon lan, kaç bölümdür aynı şeyi giymiyormuşuz. Arabamıza hemen bir binelim. Evet arkadaşlar, gündüz yaptım. Yani uyudum. Ha, gündüz oldu. Franklin'de şu an görevi yok arkadaşlar. O yüzden Michael'a geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Franklin'de görevimizi yapıyoruz. Hemen görevimizi yapalım. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Daha demin bunları demiş olabilirim. Şu an beyin fırtınası yaşıyorum. Video kesikmiş. Bunları dedim mi demedim mi bilmiyorum artık. Baştan tekrarlayayım dedim. <laughs> Neyse. Şimdi hemen görevimizi yapalım.
A bucket.
Sesim birazcık kötü geliyor olabilir. Bunu da dememiş olabilirim.
Easy enough for JB to drag his ass out of whatever crack house he laying in.
Çünkü sabah evdeyim sadece.
His loss, yo.
Birkaç saat sonra evde olmayacağım. Videoyu hemen çekeyim dedim.
Back, and you know I'll make it right for you.
That ain't what I'm saying.
Düzenli olarak videolara başladık ya, o yüzden yani bırakmayacağım düzenli videoları. Şöyle şuraya.
Okay, I seen JB do this 100 times. Back up close. Make sure the punk is down, and it should slide right in.
Aha bu.
All right, baby. Back it up nice and steady. Okay, we are in, baby. Let's get this back to the lot.
Tamam.
Man, this was not how I saw my day going.
Ya ben hatırlıyorum da bu tırdan, pardon bu çekiciden nasıl lan?
So I ain't seen you around the hood much.
Çok sarsılıyor, çok sarsılıyor.
No.
I've been trying to branch out.
Bu çekiciden nasıl bırakıyorduk?
Oh, nigga got airs now. I remember you before you was a wannabe when you...
Götürüyoruz hemen çekicimizi. Pardon, çekicimizi, evet, çekici ve arabayı.
You listening to your man Big Boy on the phone with all the
Lan, lan.
Oh, hell, we lost the car.
Allah, ne yaptık biz lan? Tuşu buldum arkadaşlar yanlışlıkla.
Where they got the areas marked. They get real finicky when we don't leave it in the right place.
<laughs> Arkadaşlar bir tuşa bastım. Yanlışlıkla şeyi buldum. Çekici nasıl bırakılıyor?
You know I like it.
Look, enough with that shit, all right?
Ain't a crime to let my man know where it's at.
It's okay, really. I got this.
Okay, boo, you can drop it right here. I'll see you on the block. Anything you need.
Tamamdır.
Now, where is that fool?
Heh. Görevler geliyor yavaş yavaş. Hemen <clears throat> nereye gidelim abi? Soru işaretine mi gidelim? Franklin'e gidelim hadi.
Is that Pete? It's fine.
Şöyle kapatalım şu sesi. Evet arkadaşlar, şimdi Franklin yani F harfi olan göreve gittik.
It's here,
Gidiyoruz daha doğrusu. Hatta görevdeyiz şu an.
Top need a seatbelt.
Bu arada arkadaşlar birazcık bir yani sesimde birazcık sorun var. Kusura bakmayın.
Work all he like.
Birazcık yani eğlenceli olmayabilir sesimden dolayı.
He down his alley.
Ama bir dahaki bölümü çekerken inşallah sesim düzelmiş olur. Biz bu motorcuyu mu yakalıyorduk ya?
In a van, he got a
Biz hep motorcu adamı yakalıyoruz ya. Nedir bu çektiğimiz motorcu adamlardan ya?
You see what he driving? Man, we in a van, motherfucker.
Gel bakalım.
Fuck.
On gangster, we got this.
Araba dönmüyor arkadaşlar. Hadi gel.
What the fuck you say something for? We could have creeped up on this nigga.
You see yourself, Franklin? You was a big black motherfucker, nigga. Your creeping days is over. Do that weird, like, focus shit you do.
You ain't no man.
Come on, nigga, we need the van.
Al işte.
I don't know what
Ne yapıyorsun oğlum sen de?
we might have to rethink this 60-40 split.
Me? You ain't doing shit. Chop is doing more to get this nigga than you.
Her şey bizi buluyor şu an ya.
That's 40 G's getting away right there.
Tamam, yakalayacağız abi seni. Hiç sıkıntı yok.
Next time we going after the motherfucker in the car, all right? All these punk ass bikes. If we snatching this dude, we snatching his ass right. Remember the homies around the block?
Man, the homies is lame.
Yeah, so we not. Cops on their cell phones, soon as they made their ransom call.
Gel.
Triangulated the signal. Ghetto birds all over the place.
Surveillance, my nigga. Surveillance, my nigga.
Lan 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 lan.
Man, homie, we need it.
Daha güzel bir araba yok muydu da bunu şey yaptınız ya.
Shit. Damn. He got fucked up. Man, hey, Chop, go get that fool.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up. Come on, Chop.
Hadi bakalım. Bu arada şu an konuşmuyorum arkadaşlar. Şu an konuşmuyorum arkadaşlar dediğim gibi. Birazcık kaptırdım kendimi oyuna.
You gonna pay for this.
Lan zıpla hadi. Lan niye zıplamıyorsun?
Hey, I don't want to watch you get eaten by this canine, punk.
Yakalayacağım seni ya.
Fuck you end up with your dumb ass homie, man.
Bu arada arkadaşlar GTA 5 serisine devam edeceğiz ama eğer ister durdurur kol sapıttı. Lan. Eğer isterseniz şöyle bir şey de yapabiliriz. Başka bir seride başlatabiliriz. Bir gün o bir gün GTA yapabiliriz yani eğer isterseniz. Aha çöp olduk.
Sniff him up, Chop Chop. Get him. You got the scent, homie?
Evet.
Train. Lay down, bitch.
Burası boş.
Up to this shit. Come on, Chop. Come on, boy.
Bunu açıyoruz.
Stop running, dog. Man, ain't shit in here. Where's he, boy? Come on, where's he? Smell that motherfucker, boy?
Evet şu an izliyoruz yani.
Sniff him out.
Evet çöp kokluyor.
There you go.
Tamam buradakileri açacağız herhalde.
Hey, Chop, what you smelling?
No, man. That ain't what we after. Down, boy.
Oo çap. Evet. Aha yakaladık seni.
Screw that dog, man.
Evet. Koş bakalım nereye kadar.
Fight his ass, Chop.
Lan bu değil. Bu. Ve bu kadar.
Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog.
We gonna fastest dude in my spot.
Şimdi arkadaşlar M harfi yazan göreve gidiyoruz. Artık bu sahneleri kesiyorum. Hani bu gittiğimiz yerleri. Çünkü birazcık daha fazla görev yapmamız lazım videolarda. Ah, başladı görev.
You okay, homie?
Şimdi bunu takip ediyoruz.
What happened?
Tenis koç. Ha.
Which guy?
The guy I'm paying to teach her tennis.
Hep de bu arabaları veriyor birini takip ederken. Deli ettiler ya.
Chris dude, homie. You know, back in the hood, man, we gotta watch out for the mailman, dog.
Yeah, I'm a cuckold, a snob, and a fucking cliche.
He gone left.
Hayır işte. Hayır, bunu yapma işte. Dön birazcık ya. Araba da kalkmıyor ki.
I ain't gonna let him get away.
Fuck, man, I think we lost his ass.
He lives somewhere up in the canyon. We'll find him.
Nerede bu? Kanyona gidiyoruz şimdi de. Gidelim bakalım kanyona.
Yeah, this is the turn.
Hey, you in one of these fucking houses?
Yeah, keep your eye out.
Bu görev şey miydi ya?
That's his car, right?
Hani evi kırıyorduk ya, böyle çekiyorduk.
Little pricks up.
Coach doing all right for himself.
Evet arkadaşlar.
You got the wrong idea, man. He's about to have a real clear idea where I'm coming from.
Şimdi bakın izleyin.
And we'll see how you like when someone fucks with your shit.
Hadi bakalım.
Here we go. Let's see what happens.
Şimdi bunu çekiyoruz böyle.
Right? Oh, shit. Sorry now if you wasn't already.
Hadi.
That shit's coming down, man. Boom, give it
Tamamdır. Evi yıktık. Adam öldü. Evet arkadaşlar, şimdi peşimize adamlar takıldı. Aha da geliyorlar.
Right behind. Whoa, that was quick. Help me deal with this.
Gelin bakalım, gelin gelin. Nereye kadar geleceksiniz? Ha, ne oldu? Evet, harika. Lan.
If these are Mark Madrazo's boys, there's a lot more where they came from.
Gel bakalım, gel gel gel.
Get rid of them. Hey, let's go. Let's leave them behind.
Nerede kaldınız arkadaşlar?
How much distance we got between us?
Gelin bakalım.
Push the pedal, man. We gotta move. Can you see them? Are they still back there? We got a book, man. Go.
Şöyle bir bomba yok mu? Yokmuş.
All right, we managed to lose them? Hey, let's go. Let's leave them behind.
Gel bakayım, hop.
Push the pedal, man. We gotta move. How much distance we got between us? I think we lost them.
İşte bu kadar ya.
All right, let's go back. Wow.
Tamam. İşte bu kadar abi, hallettik.
You did good. I mean, your aim's all over the place, but you were a help.
Evet, büyük yazılan son pas dedi.
Hello. Is this still the number for Lester Crest?
Who's asking?
Who's asking? Who's asking?
You're awful cagey. Even for a dead man, Michael.
Artık görevlerde Michael'a mı geçiş yaptık şimdi, ne oldu?
Tactful and charming even in death. Hey, come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you. Murrieta Heights.
Whoa, whoa, wait. Hey, how do you... Hello? You fucker.
Hani bizim araba nerede? Evet arkadaşlar, bayağı bir görev var şu an yani. Tabii ki de bu görevleri bu bölümde yapmayacağız. Lester. Dur abi, bin artık şu arabaya be. Şimdi hemen Michael'ın evi nerede lan bunun? Aa, niye yok bu şey ya? Şu Michael'ın evine bir gidelim o zaman. Video da bayağı uzun olacak ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar görev yapmaya gerek kalmadı. Zaten halloldu direkt, yani eve girebildim. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bay bay.